Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel doğamız Karadeniz'in, yani köyümün yolunu çekmek için geldim. Bakın arkamda böyle bir dere var. Fırtına deresi arkadaşlar bu. Hemen şöyle ön tarafa doğru alayım videoyu. Hemen bakın arkadaşlar. Şöyle güzel bir yerdeyiz. Size daha çok video açacağım arkadaşlar. Burada açılış yapayım dedim. Güzel bir yer. <laughs> Dün çok balık tuttuk. Yedik. Onun fotoğraflarını da atarım. Şimdilik görüşürüz. Birazdan başka videolarda çekeceğim. Hoşçakalın. Arkadaşlar, az önce kaldığımız yerden evimize doğru gidelim. Böyle şöyle evimiz burada. Odunluk falan. İşte buraya odun koyuyoruz yakmak için. Burada şurada güzel bir oturulacak yer var arkadaşlar. Doğal ağaçtan yapıldı ikisi de. <laughs> Karşıda bombalı evler. <laughs> Burada odunluğun devamı. Şu şöyle göstereyim. Böyle upuzun bir oltamız var. Bu fırtına deresinde çok işe yarıyor uzun olduğu için. İşte burası da bahçe. Önceden tavuklar vardı. Şimdi yok. Ev burada. Buradan balkona giriş var arkadaşlar. Burası şey, oturmalık böyle güzel bir yer. Bahçemizin komplesini göstereceğim size. Böyle. Arabamızı dışarıda park etmiş. Her an her gezmeye gitmek için. Güzel, çok güzel bir bahçe. Evin için videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Evde bu.
Çok güzel bir ev arkadaşlar. İçi çok güzel. Şöyle dağda güneş. Öyle her yer yeşillik. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Merhaba canlarım.
Çok güzel ev ya ama buraya yapsa var ya çok fena olur.
Buraya keşife geldik. Buraya ev yapacağız arkadaşlar. Tam buradan benim durduğum yerden babamların yanına kadar burada çok güzel 10'a 6 bir ev yapacağız arkadaşlar. Manzaraya bakın.
Ev buradan böyle manzaralı yerim.
Çok güzel bir manzaralı yer burada.
2 saat çay alsam.
Bizim evimiz olacak. Yolumuz var. Çok güzel de yol var. <laughs> Çok güzel değil mi? Burada evimiz olacak arkadaşlar.
Yol geçti bizim yerimizden, bayağı aldılar.
Baba. Benim dediğim gibi ev yapacaksın ha.
<laughs> Volkan ne yapıyor?
Tamam, bir şey demedik ya.
Ama insanım.
Şunu çekiyorum, yakala.
Blokaj attık mı ev kolay ya.
Yakala.
Ben sana yalvarıyorum, ağır yap.
Baba. Baba.
Yavaş yavaş kaydırmadan. Tabii kim geldi bunlar?
Selam arkadaşlar. Burası Elevit Yaylası. Elevit'e gidelim. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi yol üstünde bir video çekeyim dedim. Fuar yatağı var burada. Kafamı falan yıkadım. Buz gibi, buz buz. Dondum dondum. Çok güzel arkadaşlar. Bakın görebiliyorsunuz, ben ışıktan göremiyorum. Güneş çok vuruyor bana. Bakın şöyle size çekiyorum. Hepsini videoda atacağım birleştirip. Hadi hoşçakalın şimdi. Evet arkadaşlar. Bir kova dolusu balığımız. Kırmızı benekli, yanlış olmasın. Merhaba arkadaşlar. Evi tanıtıyorum şu an. Bakın burada giriş. Burada hemen portmanto gibi. Burası kuzine. Burada bir divan var böyle. Bir televizyon. Mutfak. Hemen burada. Buzdolabı. Burada bir oda var. Burada tuvalet. Banyo.
Burada böyle bir merdiven altı var arkadaşlar. Böyle buradan bir çıkış var. Birazcık karanlık olsun. Ama burası çok dağınık. Burada bir oda var arkadaşlar. Burada da benim yattığım oda. Burada kilerlik var. Burada bir oda var ki babamın yattığı oda. Burada da bir yatak var. Çok güzel bakın, askılıklar, maskılıklar, yedek yataklar. Çatıya bakın arkadaşlar. İkiye ayrılıyor. Babamın televizyonu ve manzarasına bakın. <clears throat> Böyle bir manzara yok. Böyle bir dere manzarası yok. Evet arkadaşlar. Hemen aşağı doğru iniyorum. Balkonu da gösterdikten sonra sonlandırıyorum.
Valla krem bu. Senin aldığın gibi değil. Daha çok kreması valla.
Burası böyle.
Var benim evde bir sürü var. Satayım dedim evde. Teşekkür ederim. Bende de var bayağı. Sana inşallah. Bol bol sana. Allah bol buna bir şey olmaz inşallah. Güzel mi?
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Daha size videolar gelecek. Çok güzel bir ev.